Anaç sülüklerimiz için böyle bir kit hazırladık. Şimdi bunun içinde gübresiz torf toprağı var. Bunu biz daha önceden biraz ıslattık. Şu şekilde nemli olacak bu toprak, kuru olmayacak. Biraz daha hatta şöyle ıslatayım. Islattıktan sonra bunu güzelce karıştırıyoruz. Ben daha önceden ıslattığım için çok fazla ıslatmıyorum. Bu şekilde bunu karıştırdık. Önceden de karıştırdık. Şöyle yumuşak toprak olacak. Sıkı bıraktığımız zaman dağılıyor bu toprak. İnternette gübresiz torf toprağı diye bulabilirsiniz. Bu 20 litrelik bir kabımız. Bunun etrafına sülüklerimiz çıkamasın diye böyle bir kapı fitili çektik. Hırdavatçılarda satılıyor. Kapağı üstüne kapatıp mandalları kapattığımız zaman bu kenarları güzelce kapatıyor. Üstünden de delik deleceğiz. Şimdi bu sülüklerin şu kenarına şu 0,5'lik petimizin ağzını kestik. Bunu buraya yerleştireceğiz. Topraktan çıkan suya girsin diye şu şekilde bunu da buraya koyuyoruz. Bunun içine suyumuzu dolduracağız. Suyu kullanırken kireçsiz su kullanmaya dikkat edelim. Şu şekilde ben hazır su kullanıyorum. Çeşme suyu kullanmıyorum. Klorsuz. Şu şekilde koyduk. Bunun içine yaklaşık ben 40 tane anaç atacağım. Anaçlarım hamile. Bu şekilde koyduk. Kitimiz hazır olmuş oldu. Sadece anaçlarımızı atacağız. Evet, şöyle anacımızı da gösterelim. Bunlar hamile, biz kontrol ettik daha önceden. Bu şekilde toprağına bırakıyoruz. Bidonumuzun içinde olanları olduğu gibi bırakacağız. Şöyle çorapla alıyorum ki elimden kaymasın alırken diye. Bu şekilde zaten şuraları yeşillenmiş. Bakın videodan da gösterelim şöyle. Şurada hamile. Şuranın rengi değişmiş gördüğünüz gibi.